Şu hamburgerlerin içerisine koyduğumuz Alman tipi tatlı turşular var ya, onlara bayılıyorum. Bu yüzden de hızlıca yapabileceğimiz iki saatte olan bir versiyonunu sizinle paylaşmak istedim. Üstelik aynı malzemelerle hazırlayabileceğiniz bir haftada olan versiyonunu da video içerisine koydum. Seçiminizi yapın ve turşunuzu kurun. Önemli unsur hızlı turşuda ince dilimlemek. Çünkü ince dilimlediğimiz için sıvı içerisine daha hızlı nüfuz ediyor. Öncelikle kaynar su içerisine şeker ve tuzu eritiyorum. Alman tipi turşu tatlı olduğu için tabii ki. Ve sirke ilave edeceğim. Eğer baskın sirke tatlarından hoşlanmıyorsanız beyaz sirke tercih edebilirsiniz. Ben elma sirkesi kullandım. Kişniş tohumu ve kimyon tohumu da tercih ettim. Hardal tohumu da çok yakışıyor eğer elinizde varsa. iki saat içerisinde sıcaklık geçtikten sonra tüketime hazır. Buzdolabında direkt saklıyorum. Diğer bütün halde yaptığımı ise karanlık bir yerde muhafaza ediyorum. Bu arada benim tercih ettiğim salatalık kalın kabuklu, turşu yapmaya uygun bir cins ama ince kabuklu normal salatalıklar hızlı turşu için daha uygun olacaktır. Tüm detayları açıklama kısmına bıraktım. Deneyecek herkese afiyet olsun. Görüşmek üzere.